Herkese merhabalar. Sıcak bir yaz gününde daha bombalarla maça başladık. Başlar başlamaz da kafamıza bir uçak dolusu bomba yemek çok değişik.
We have taken objective Apples.
A'yı çekerken şöyle bir de D yolunu keselim. Düşman B'ye mi girdi? Girmedi. C tarafı da böyle. Biz onu yalandan boşalttık ha. Ulan şu teller var ya. Paçavra etti gene bizi ya. Bu ses onun sesi. Sık bakayım. Martini Henry var arkadaşımızın elinde. Martini Henry biraz bunu için kullanıyordur demek ki.
We have taken objective Butter.
Bakalım bulmuş mu? Bulmuş herhalde. Hop. Gözden bir şeyle yakmacalara devam. Hop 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 bir dakika. İki kişiler. Birazcık yılanlayacağız böyle sürüneceğiz. Hayır vurmayın beni durun. Arkadaş bu da şey ya, Fransız sniper'ın da mevzusu biraz şey gibi ya. Postacıya benziyor kıyafeti. Şimdi az evvel bizi ateş eden neredesiniz? Bir dakika abi. Şu bitti. Burada tek kaldık galiba biz. Tamam biz hani buradaydın sen. Bak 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 bak. Ragnar. Ragnar kardeşimizi şöyle bir oyun dışına alalım. Hadi be. Ya zaten ben birini ateş edeceğim ya, eğilir. Şuradan çıkacak. Çok bakmamak lazım benim.
We are losing objective Apples.
Arkamda. Hadi boy. Bir yandan keskin nişancılarla uğraşıyorum. Diğer yandan da bu arkadaş burada bekliyor. Bir dakika buradan buraya geçeceğiz. Muhtemelen burada öleceğiz biz de. Ya aslan parçaları adam şurada ya.
We have taken objective Charlie.
O sizde arkadaşlar. Ya o bir hasarı neresine vuramadım ben onu? İkisine de 93 vurduk. O bir hasarı. Bizim canımız azdı o yüzden öldük de. O bir hasar ne oluyor yani? Bir hasar ne oluyor ya? Bana o biri bir hasarın bir planını söylesin. Desin ki kardeşim sen şu sebepten kaynaklı şu hasarı atamadın yani. Gerçi arkamız, önümüz her yer kuş dolu ya. Lan silah ayarlı demişti. Lan hemen şuna basmamız gerekiyordu. Neyse asist aldık. Şimdi kardeş oha. O adam orada mıymış?
We have lost objective Charlie.
O orada mıymış? Bunları şimdi buraya alıştırdık biz, tamam mı? Aynen oraya alıştı.
Yat bakayım oğlum mayo. Giy mayonu denize git artık. Mayonu giy denize kardeş. Burada biri vardı. Bize bu yere bize verecek adam çok. Bir tane sıkalım random. Belki vururuz. Baba şurada bak. Baba. Baba büyüksün. 80 vurdu yine bizim arkadaş. Lan bayat mı bu mermiler gene? Oğlum bak sıcakta bayak mermi vermeyin zaten zor. Bak burada adam. Bak adam burada. Artık adam oldu da biraz. Bak hala çıkıyor ya. Bak hala yürüyor bir de bak. Bak yürüyor bak. Bizim solda bir hareketlilik var şurada da. Oradan bir şeyler geliyor. Lan oğlum ne bakıyorsun? Ay çok kötü kaçırdım. O ne güzel duruyordu öyle. Neyse baskı atışı geldi. Full HD izliyoruz ya. Adam var ya oradan 4K izledi ya. Gel buraya. Bak bak hala. Bak hala hop yürümeyi kesti. Buna bir tane. Bir dakika çok oldunuz. Gene orada çok oldunuz kardeş siz ya. Ben adedinizi bir türlü azaltamıyorum sizin. Niye? Burası boş. Bakara. Bu bak Cedric Bakan bu gibi. Onu da alalım. Mayo ne haber kanka? Mayo bak bu iki oldu. Git oraya gelme işte Maya. A, B, C, C, C'de ne oluyor? C'de bir şey var mı? Burada biri var bak. Bak haine bak haine. Ona, o 8 F'li bilmem neler arkada yolda ateş edip duruyor. Onu etmeyin. Ateş etme işte. Uşağım oraya ya. Bu nerede? Bir koşu yolu yok. Orada aşağı girdi ya. Biz öbürünü atarken. Şurada tamam güzel. Baba yattı oraya. Şimdi baba yattı oraya. Oradan millete sıkar. Asadu. Asada. Ne bağırıyorsun lan? Baba şurada yatıyor ama. Selamun aleyküm Dragon. Sana da selamun aleyküm. Olmadı. Hayırdır kardeş? Nereye koşuyorsun boy? Hadi good boy. Oh. O merminin gelişini gördüm böyle. Merminin geldiği yerin gelişini gördük. Good boy. Hop hop bak bak burada bak bak. Oğlum at. Korkuttun beni at. O şimdi bir yerden gene bakar. Bak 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 buradan geliyor. Burada hangi hain var lan? Oğlum bir durun ya. Ağanın arkasından oynuyoruz zaten. Bir tarafımızın korkusuna. Hadi be. 1, 2, 3. O da bize vurdu. Bizi Ragnar öldürdü. O öldürmedi galiba ya. Başka biri öldürdü. Zaten Ragnar 2 oldu bak. Ragnar öne geçti.
Evet beyler, siz ne yapıyorsunuz? Biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama belki başka bir şeyler daha yapmamız lazım. Aa bir dakika bir dakika dur bakayım. Buraya hain pusular şekli. Bize bu yere bize verecek adam çok. O B gidiyor elden. B gidiyor elden. Ama biz D'ye zayiat veriyoruz ama B gidiyor elden. Şimdi B'yi kaybedersek oyunu da kaybedeceğiz muhtemelen biz. Skor yakın ama o B alındı mı o skor artık eskisi gibi olmaz. Bak bak buradan.
Attention, soldat ennemi.
O ne lan? Bir mermiyle iki adamı vururum ben. Baba topuktan alırım. Aa. Bak onun bak topuğunu çek çek içeri koy topuğunu. Şu arkadaş kafayı ha, orada dur. Olmadı. Ya beyler acelem var. Ölecekseniz ölün. Buraya gideceğim daha. Olmadı. Sıkıntı yok. Uçak kapattı önümüzü. Bize bu yere bize verecek adam çok. Neredesiniz oğlum siz? Lan belalı kardeşler neredesiniz? Karakaya kardeşler neredesiniz?
Soldat ennemi en vue.
Yakala bakayım. Yok yakalayamadı. Hadi. Good boy. Oha. Bir dakika ya, bunun ayarı kaçtı? Vallahi 300 almışız. Haklısın kardeş, ben ölmeyi hak ettim. Dürbününü ayarlayamayan sniper'ın ölmesi yani haktır yani. Ayarlayamadık. Biz burayı biraz boşladık da buradan gelen mi oluyor acaba? Ah be, çok kötü oldu. Oraya gidiyor da arkasından biri geliyor. Bir el yardım edeyim.
J'ai repéré un soldat d'assaut ennemi.
Yani yardım için gittik ama. Ya hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum. Diyecek hiçbir şey yok ki ona. Ona ne yapabiliriz biz? Adam şuraya yatmış. Buradan ta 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 tarıyor. Tank ne yapıyorsun? Tankı tamir ederek yola gidiyorsun. E git bakalım. Sana şöyle bir kıyak geçiyorum tank. Bas lan fünyeye. Buradan çıkacak. Çıktı. Ya koşuyordum ne güzel. Niye kesiyorsun koşmayı? Yok arkadaş, biz burayı oynayamadık ya.
We are losing objective Apples.
Vur abi vur. Yani şeyim kaçtı, şevkim kaçtı ya. Böyle bir şey, uyarıcı şırınga mı? Ne yapıyorsunuz oğlum uyarıcı şırıngayla? Bizim adam da hiç al.
We have lost objective Apples.
Ya şuradaki adamları vuramamak benim hatam. Tamam da bir ben mi bu ordunun askeri arkadaş? Şimdi şöyle bir atalım. Hı. Nasip böyle bir şey. Şimdi bu tankın etrafında oynayabilir miyiz? Oynarız, niye oynayamıyoruz? Kar bir türlü toplamıyor. Heyecanlandı gene. Böyle random bir iki yere kuralım şunları. Evet. Biz de mecburuz takımla beraber gidip çekmeye şimdi.
We have taken objective Charlie.
Keşke başka bir silah olsaydı elimde. Ben bu silahla ne yapabilirim onlara ya? Çok kötü ekipmanla burada yakalandık. Hı. Onlar A'ya gelecek ama. D'yi niye bırakıyorsun? Tank girsene D'ye. Abi adamların arabası üstümüze koşuyor. Bizim tank C'den niye geri çıkıyor gene? Ya bizim bana gelen aslanlar böyle arkadaşlar. Bu kabul bu. Ben tamam böyle oynayacağız biz.
We have lost objective Charlie.
Ya biz böyle oynayacağız tamam kabul. Burada çok bakan adam vardı. Neredesiniz abi? Biz gelin kapışak sizle. Vallahi gel gel, ben ölmeyi hak ediyorum gel. Ananı oğlum mu? İnce gördü. Toro'yu ince gördü. Toro. Yılmaz Toro. Uçak geliyor. Kanka bir git ya Allah aşkına ya. Allah'ın adını verdim ya.
We are losing objective Apples.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Ya hangi biriyle uğraşacağım ben bunu? Yardıma geliyor musunuz?
We have lost objective apples.
Yat oğlum. Tamam bizim adam onu alır. İki tanesini de ben öldürdüm. 3 oldu. Hadi. Tamam çok iyi. Burayı savunduk. Bir an nefesim durdu ama savunduk.
We have taken objective apples.
Şimdi buralarda birileri vardı az evvel. Lan hareket etme. Niye hareket ediyorsun çocuk? Burada. Devam. Eşeri vurduk. Öbür tarafına asist aldık bir tane. D'nin ön tarafını tutmamız lazım. Abi bizim at. Güzel haber. 97 neresine vurmuş olabilirim ben o adamı? Bitti. 3'te tamamla yani ya. Çalıya tamamla. Çula çapıta tamamla. Bir şeye tamamla ya. Hareket etmek onun hayatını kurtardı ya. Ama şimdi değil. Başka bir gün. Bugün değil. Evet. Tankı spotlayalım. Devam. Onlar hep spotta kalsın. Tamam. D'yi çekiyor arkadaşlarımız. Hadi be. Uzak mesafede adam hareket edince hiç şansım olmuyor benim ya. Evet. Buraya devam. Ceyhan alınsın. Artık o C'yi bir çekelim arkadaşlar. A bizde mi hala bizde. D yolunu kontrol edelim. Şuraya bir çıkabilir miyiz? Lan ben hep bakardım buraya da. Buraya bakmıyorlar galiba ya.
We have taken objective Duff.
Ha bizim köy gitsin. Gitti.
Là-bas, un éclaireur ennemi.
Eyvallah kardeş eyvallah. Eyvallah. Hayır hayır. Eyvallah hocam. Dürbünün ayarı yok şimdi. Bir saat dürbün ayarlayamam ona. Onun için dürbünü bozamam. Ya da boz gitsin ya. 75 yap şunu.
C'est un éclaireur ennemi. Grouillez-vous, c'est un de leurs soldats. Soldat d'assaut ennemi, restez en alerte.
Atıyorum da bizim B'dekiler o kadar adamı karşıladım harbiden ya. Artık yakalandık burada, meşhuruz. Artık burada çok meşhuruz.
We are losing objective Duff.
Çekiyorlar değil mi doktor? Yok ki atayım. Az evvel C'nin önüne bıraktım şu adam için. Şunun için oraya bıraktım az evvel bu adam için ya. Keşke şey olsa buraya atsaydım bir tane de. Biz kendi tarafımıza geçsek mi acaba ya? Buralarda bizi öldürürler. Çok rahat ölürüz burada. Biraz serin sularda yüzelim bu yaz günlerinde sıcacık. O. Buranın suyu bile sıcak ya. Dur bakayım nerede? Tam D'yi tuttuk. Sıra C'de. Abiler bir kere kilitlersek burayı var ya bak. Bu maç dönmez daha. Geldim. Ben de desteğe geldim. Bak kardeşiniz de geldi. Hadi bakayım. Burayı çeviririz abiler. Oynayın oğlum. Oğlum yatma lan yere. Topundan vurdum gene. Baba baba burada baba. Çakala bak. Bak çakala bak. Aa. Bir saniye. Oğlum bir saniye durun. Çocuklar bir saniye. Tamam devam edelim kaldığımız yerden. Hazır mısınız? O ara hazırlık aşamasında ona hazırlanacaksınız. Orada hazırlan... Ay mayoyu vurduk ya. Mayo nasılsın kanka? Mayo deyince aklıma deniz geliyor. Mayo yapma. Yazın havada sıcak. Ulan o bir tane... Ulan lan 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 baskı ateşi yiyoruz gene.
We have taken objective Charlie.
Aa bizim şey yanlış kalmış. Neyse önemli değil. Benim şu şeyler yanlış ya. Ona bakarız sonra maçtan sonra.
J'ai repéré un soldat.
Şimdi elimiz ayağımız ısınmışken şöyle şunu şuraya. Ne haber kardeşim? Bak B'ye adam girmiş. Arkanda adam var. Niye böyle yapıyorsun? Bak at var arkada. Burada binanın içinde. Burada ya. Aa, bizimkiler onun icabına bakar. Araba maraba onu oradan defelerler. Bizim onunla bir şeyimiz yok abi. Hani mevzumuz yok adamla, anladın mı? Ne yapabilirim? Tamam, zamanı gelince vuracağız bu şekilde. Atını da vuracağız, onu da vuracağız. E'yi de giriyoruz. D'yi vermeyin gençler. D'yi vermeyin, yayılmasın cephe. Cephe yayılmasın gençler. Beyler hadi beyler hadi beyler. Bak şurada bir araba gibi bir şey vardı. Onu atlayıp biz de oralara gidelim ya.
Araba mı motor mu? Seç. Seç. Mavi mi kırmızı mı? Seç. Seni seçtim, gel ya, araba olsun. Senin yapacağın animasyon hemen. Hop, D gitti. Şöyle bir D'nin önüne doğru gidelim. Ne oluyor lan? Şaka mısınız oğlum? Oradayken vurmuyorsunuz, arabaya binince deniyorsunuz. Az evvel böyle tam ensemin yanından bir mermi geçti yani böyle. Fısıt yaptı yani. Şurada arabamız şurada dursun. İyice PUBG Mobile'a döndük zaten. Arabayla gidelim. Şurada.
Attention, soldat ennemi.
Orada mı? Orada kaç yüz tane var arkadaş? Senin haberin var mı? Her mermiye bir tane almamız lazım bizim bunda. Kaldırdık. Şurada. Babacanlar onlar birazcık kaçtı galiba ya bak. Bir dakika. Bizim çocuk sıkıyor. Bizim çocuk sıkıyor. Bizim oğlan dellendi orada vuruyor. Ulan yok silah yok, ekipman yok, mermi yok.
Soldat d'assaut repéré.
Tamam öldür beni, öldür öldür tamam. Öldür abi sensin. Gözlem fişeği lazım orada kaç kişiler bilmiyorsun. O mecburen yaptığımız bir hataydı. Bazı hataları mecburen yaparsınız. Yani onu mecburen yapmak zorunda hissettim kendime. Yani cephane yok. İkide bir çekiyorum çekiyorum. Tamam geldiler buraya.
We are losing objective Apples.
Bir dakika. Ay ananın. <laughs> Yaşasın götlük.
We have lost objective Apples.
Tamam onu içeri atamamış olabilirim. Kabul edeyim. Ama ya onu içeri atsak var ya ağanın işi bitmişti ya. Biz yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Neyse bizim çocuklar orada. Uçak mı? Lan! Lan! Var ya az öldük ya. Yani bunu ona tamamlayalım diye hani oluyor. Tamam arkadaş silah çekmişsin. Dönsen arkaya. Bunlar da canavliyle kurt sürüsü gibi şeye saldırıyorlar. A'ya. Bizim delikanlının arkasından bir çıkalım. Ama onlar buradalar. Biz buradayız. Bunlar oradan böyle bir tane fişek atalım. Ulan fişek alacağız diye öldük ya. Sakince A'ya doğru yürüsek aslında hiçbir şey olmayacaktı. Hayatımızda hiçbir şey değişmeyecekti ha. Bunlar hep taktik taktik. Rakip yakın gitsin bize diye. Desem de inanma, taktik falan değil ama. Şimdi D'yi çekiyoruz. Tankımız da buraya geliyor. Biz şuraya bir gözlem daha bırakalım. Tankı işini kolaylaştırmak için. Kendi işimizi kolaylaştırmak için de
We have taken objective Duff.
Makineyi almasınlar da ben burada durayım.
We have lost objective Edward.
Acele etmeye gerek yok abi. Bir tek başımızdayız. Tamam, eve girdi. Eve girmedi, öldü. Sola girdi, sola girdi. Dur dostum, nereye gidiyorsun? Ula oğlum bak, ben bu kadar infoya gitmiyorum. Vur onu. Vur bunu da vur. Bizlere var lan, biz de atarız lan oğlum. Biri geldi burada. Bir dakika durun. Tank gel buraya. Sana şey yapmam lazım tank. Sana girmem lazım. Burada çok kanlı bir çatışma dönecek. Manyağa bak, ne bağırıyorsun, ürktüm. İnsan bağırır mı oğlum? Savaşıyoruz lan, karı gibi ne bağırıyorsun? Burada ses var, bir saniye. Nereye ateş ediyor lan? Deli oğlum bunlar. Manyak manyak ateş ediyorlar. Çılgın çılgın hareketler yapıyorlar. Şurada üstte. Ben bunu bıçakladım ha. Haberiniz olsun. Gözünü oydum onun. Yarasayı böyle tık kıtladım onu bir tane. Güzel. Sevdim seni genç. Delikanlı adamsın. Animatörle sniper'ın üzerine geldin. Buna binsem. Şuraya atsam böyle. Sonra bunlar bana gelse. Dönsem. Arkanda baba. Oğlum görmüyorsunuz mu lan siz?
We have lost objective Butter.
Ha, görüyorlarmış, pardon. Yakıyorum ki. Abi gözden bir şey atmak bir sanattır. O da benim işim. Ölür müsün? Ya öleceksin işte sonunda da ne zaman öleceğin hakkında bir...
We have taken objective Apples.
Yani Ege'nin var ama süresini bilmiyoruz.
We are winning.
Arkada arka evin içinde o ya. Evin içinde genco, git öldür. We are winning mi dedi? Oğlum biz bu maçı alıyor muyuz gerçekten? Enteresan. Yani çok da enteresan değil ya. Bak bir tanesi şurada gördüm. Bunu koyayım da. Bu ne lan? Patladı araba. O da orada öldü. Sıkmayacağım. Aa, burada adam var. Geçmesine izin vereyim. Sen nereye? Kurban olayım. Sen nereden geldin? Kanka geçin bakayım önüme doğru bir. Yeter oğlum, 10 kere öldük. Sen nereye koşuyorsun? Ya dur dur.
We have lost objective Charlie.
Atlı birlikler. Süvariciler. Durun. Oğlum bak atından sucuk yaparım bak. Yürü git. Yok ki benim gözlem bir şey. Sürekli çekil. Revten şundan bırakalım. Bugün kimse buna tutunmadı. Bak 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 haine bak.
Bu bir burada. İki mermim var. O da taarruz. Tek mermi yeter ona. İki mermim var ama tek mermide de alırım yani. Evet, keyifli bir karşılaşma oldu. Bu tarz videoların gelmesi için abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.